Videoyu beğenin. Survivor 6 Şubat dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Survivor'da bu hafta ilk dokunulmazlığı hangi takım kazandı? İki takım da dokunulmazlığı kazanıp ada konseyinde bir aday çıkarmak istemiyordu. Ama kazanan sadece bir takım oldu. Dokunulmazlık oyununda çok iyi mücadele vardı. Sizce hangi takım kazandı? Ünlüler takımı mı kazandı yoksa gönüllüler takımı mı kazandı? Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor 6 Şubat 1. dokunulmazlık oyununu ünlüler takımı kazandı.